Nerede bu köylü kızı? Gözleri var dünyayı değer. Ararım seni köylü kızı. Beni unutmuştur meğer. Hani nerede bu köylü kızı? Aşkından gurbete düştüm. Dermansız derde düştüm. Sana değil ki kastim. Hani nerede bu köylü kızı? Boyu var bana benzer. Gece gündüz yolumu gözler. Her nefeste ah çeker. Hani nerede köylü kızı? Gördüklerim beni yakar. Verdiğim gülleri satar. İçtiğimiz su bulanık akar. Nerede bu köylü kızı? Kalem kaşlı kara gözüne, bakmaya kıyamam yüzüne. Rastlamadım senin izine. Hani nerede köylü kızı? Akşam olur, gün batar. Hasan yollarına bakar. Duyduklarım beni yıkar. Nerede bu köylü kızı? Teşekkürler tüm izleyicilerimize.